Tüm dostlara merhaba diyorum. Yine bir canlı yayında siz değerli dostlarla birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Herkese hoş geldiniz diyorum. Evet, bu akşam hep birlikte çok güzel bir huzur meditasyonu yapacağız. Evet, merhaba Nermin Hanım, Berrin Hanım. Hoş geldiniz. Evet, yavaş yavaş dostlarımız geliyor. Bu akşam çok güzel bir huzur meditasyonumuz var. Sizler için çok güzel bir meditasyon hazırladım. Biraz bekliyoruz, dostlarımız yavaş yavaş gelsin ve biraz sonra başlıyoruz. Evet, tüm dostlara merhaba diyorum. Kıbrıs'tan selam ve sevgilerimi iletiyorum. İyi akşamlar. Havva Hanım, Gülnaz Hanım hoş geldiniz. Herkes hoş geldi. Evet, Özlem Hanım, Semra Hanım. Evet, bütün dostları görmek gerçekten benim için büyük bir mutluluk. Bu arada şifa eğitimlerimiz nasıl gidiyor? Herkese iyi akşamlar. Biliyorsunuz sayfamızda ücretsiz şifa eğitimimiz var. Ona da katıldığınız için herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Evet, dilerseniz değerli dostlar, yavaş yavaş huzur meditasyonu için pozisyon alıyoruz. Herkes oturarak yapıyoruz. Sizi kimsenin rahatsız edemeyeceği bir yer seçebilirsiniz. Evet, hepimizden Allah razı olsun. Evet, ve yavaş yavaş dilerseniz başlayalım. Gözümüzü kapatıyoruz yavaş yavaş ve derin nefesler alıp veriyoruz. Gözümüz kapalı. Sırtımızın dik olmasına dikkat ediyoruz. Başımızı yaslayacak bir yere koyabiliriz. Evet, derin derin nefesler alıp veriyoruz. 3 kez çok derin nefes alıp veriyoruz.
Bugün 4-2-6 tekniğini kullanıyoruz. 4 saniye nefes alıyoruz. 2 saniye nefesimizi tutuyoruz. Ne alıyoruz, ne veriyoruz. 6 saniyede nefesimizi veriyoruz. 4 saniyede alıyoruz. 2 saniye tutuyoruz. 6 saniyede nefesimizi veriyoruz. Ve tamamıyla vücudunuzu soluk almaya bırakıyorsunuz. Vücudunuzu soluk almaya bırakın. Bugün sadece soluk alıp verme üzerine konsantre olun. Avuç içleriniz yukarıya bakacak şekilde dizlerinizin üzerine yerleştirebilirsiniz. Avuç içleriniz yukarıya bakıyor. Her nefes alışta vücudunuzun rahat, sakin ve gevşemiş olduğunu, huzur dolu olduğunuzu hayal ediyorsunuz. Şu anda çok huzurlusunuz. Her nefes alışverişte vücudunuz rahatlıyor, gevşiyor. Şimdi bacaklarınız ve ayak parmaklarınız gevşiyor. Bacaklarınızın ve parmaklarınızın, ayak parmaklarınızın gevşemesine izin veriyorsunuz. Şu an huzuru soluyorsunuz. Her nefes alışta verişte huzuru soluyorsunuz. Tamamıyla huzur dolu olduğunuzu hayal edin. Şimdi çeneniz gevşiyor. Çenenizin gevşemesine izin verin. Şimdi karnınız gevşiyor. Karnınızın gevşemesine izin verin. Şimdi boyun kaslarınız gevşiyor. Boyun kaslarınızın gevşemesine izin verin.
Şimdi çene kaslarınız gevşiyor. Çene kaslarınızın gevşemesine izin verin. Şimdi başınızın üzerinden altın sarısı bir ışığın başınızın üzerinden bütün bedeninize yayıldığını hayal edin. Altın sarısı ışık bütün hücrelerinize nüfuz ediyor. Bütün hücreleriniz, DNA'larınız, organlarınız altın sarısı ışıkla yıkanıyor. Şimdi altın sarısı ışık bedeninizin önünde, arkasında, sağında, solunda 1 metre genişliğinde sizi bir balon gibi sarıyor. Ve şu anda diyorsunuz, bu enerji alanının içine sadece ilahi enerjiler girebilir. 3 kez derin nefes alıp veriyorsunuz. İyice gevşiyorsunuz. Lütfen benim söylediklerimi zihinden sessiz olarak tekrar eder misin? Ey Yüce Allah'ım, ey milletlerin ve bütün insanların Yüce Allah'ı, dimağlarımızı ve kalplerimizi aç ki bize dünyada biricik ırkın, yaşayanların ırkı olduğunu söyleyen hakikati anlayabilelim.
Ey Yüce Allah'ım, bize ilahi yardımını esirgeme ki bütün memleketlerin ve bütün renklerin insanlarını asalet ve hürmet çerçevesi içinde birleştirebilelim. Ey Kadir-i Mutlak Yüce Allah'ım, bize yardım et ki dünyadaki bu hayatımızda bütün zamanlarımızı çalışma, barış ve olumlu gelişme uğrunda sarf edebilelim. Ey Yüce Allah'ım, bize öyle bir basiret ihsan eyle ki bir insan olarak bilelim ve bize öyle bir kuvvet ve cesaret ver ki iyi tahkim ve kötüyü ıslah edelim. Bize öyle bir basiret ihsan eyle ki bir insan olarak cehalet yerine bilginin, yalan yerine doğrunun, korku yerine ümidin beslendiği müşterek bir imanın vekar ve gerçekliğini öğrenebilelim. Ey Yüce Allah'ım, bize üzerinde yaşadığımız dünyanın müşterek bir toprak olduğunu söyleyebilecek o yüksek zekadan ver ve bu toprak üzerinde ebedi hürriyetin bir vatanını kurmak Güzel bir vatanını kurmak için bize inayet ve görüş birliği ihsan eyle. Üç kez çok derin nefes alıp veriyoruz. Her nefes alışverişte iyice gevşiyorsunuz. Tamamıyla huzuru soluyorsunuz. Şu anda çok huzurlusun. Ey Yüce Allah'ım, beni kötülüklerden uzaklaştır. İyiye yaklaştır. Yol göstericilerimi çoğalt. Bana yaklaşmalarını temin et. Doğru yolu görebilmem için sebepler halk et. İyi nasipler benim için mukadder olsun. Ey Yüce Allah'ım, sana bugün yalvarıyorum. İçimin nurunu görebilmek kudretini bana ver. İçimin nurunu görebilmek kudretini bana ver. Sen ki bütün kainatların hakimisin. Bütün varlıklar senin emrindedir. Ne olur bu küçük varlığa da daha büyüklerin yardımını lütfet. Belki dilim doğru söylemiyorsa bile özümden geçenlerin tahakkukuna yardımcılar nasip et. Ey Yüce Allah'ım, seni unutmamam ve daima yüksek varlıkların yardımlarını bana nasip etmen için yaptığım bu duanın aklımdan bir an çıkmaması için sen bana kuvvet ver. Amin. Üç kez derin nefes alıp veriyoruz.
Şimdi 3'e kadar sayacağım. Ve 3 deyince gözümüzü hazır olduğumuz zaman açıyoruz. 1. Ben sevgiyim. Ben sevgiyim. Ben sevgiyim. 2. Ben sevginin ışığıyım. Ben sevginin ışığıyım. Ben sevginin ışığıyım. 3. Ben sonsuzluk yolcusu ruh varlığıyım. Ben sonsuzluk yolcusu ruh varlığıyım. Ben sonsuzluk yolcusu ruh varlığıyım. Ve beni yoktan yaradan, bana sonsuz yolculuğumu bahşeden Yüce Yaradanıma sonsuz şükranlarımı sunarım. Evet, yavaş yavaş gözlerimizi açıyoruz. Evet, katılan tüm dostlara gerçekten ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz bundan böyle Gelişim Akademisi'nde her çarşamba ve her cumartesi canlı yayınlarla siz değerli dostlarla buluşuyoruz. Evet, umarım enerjimiz yükselmiştir bu akşam. Çünkü gerçekten çok güzel bir dua meditasyonuydu, huzur meditasyonuydu. Herkese katıldığınız için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Başka güzel bir canlı yayında yine siz değerli dostlarla birlikte olmak dileğiyle. Hepiniz ışık ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın diyorum.